Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Ne oynuyoruz lan biz? 60 Seconds'ın Atomized bölümünü. <laughs> Oyununu oynuyoruz. 16. günden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 16. gün. Zayıf bir sinyal yakalayıp bir önceki bölümde biliyorsunuz en son radyo vermiştik. Bir devletten bir anons bir şey var mı diye. Şu an radyoya bakıyorum. İyi, radyoda sağlam, güzel. Diyor ki zayıf bir sinyal yakalayıp devletin acil durum duyuru hizmetlerine bağlanmayı başardık. Bil bakalım ne oldu? Haberler harika. Dışarıdaki felaket artık neredeyse tamamen bitmiş. Yüzeyde yolculuk etmek için çok daha güvenli. Ne? Ha. Dolores bir şeyler yese çok iyi olacak. Tamam. Aa, Dolores çok hasta. Tamam. Ted dinlendi. Artık aç değil. Ted su içmeli. Susuzluğu gitti. Abicim bunun hiçbir şey... Ha, bu susamış. Aç, yorgun, hasta, susamış. Abi bunun şey ilacını ne yapacağız bilmiyorum. Timmy güzel. Timmy'de herhangi bir sıkıntımız yok. Abi dışarıya kim gidecek? Yorgun muydu bu hala? Abi Ted gitsin ya. Ted'de herhangi bir sıkıntımız yok. Gaz maskesi vermeyeceğim artık çünkü... Ya ne versem eline? Harita vereyim abi eline. Başka da bir şey veremiyorum. Çocuk gitmiyor değil mi? Sibir gitse. <laughs> Abi acil. Kadına acil ilaç bulmam gerek. Umarım adam da hastalanmaz. Yani radyo sinyallerine bakacak olursak ortalık birazcık iyileşmiş. Şundan bir daha telefon bekliyoruz bu arada. Devam ediyoruz arkadaşlar. 30. güne devam ediyoruz. 17. gündeyiz. Haydi bakalım. Adamı gönderdik. Kadın bildiğin uzaylı oldu. Yemyeşil. Ted yüzeye gitti. Umarız kısa bir süre geri döner. Tamam, burada açlıklı şeylere bakarız. Tıpkı iyi bir izleyiciden beklediğimiz üzere team mevcut durumdan iyi şekilde gidiyor. Tamam. Güzel boyut çekemiyormuş ya kadın. Abi aç çocuğun herhangi bir sıkıntısı yok. Bizi bu korkunç durumdan kurtarabilecek biri varsa o da devletimizdir. Onlar acımasız. Tamam, bunu okumuştuk zaten bir önceki bölümde. Kullanabilirsin abi, sıkıntı yok. Buradan herhangi bir durumumuz yok. 18. güne basıyoruz abi. Umarım bozmazsın radyoyu.
Güzel. Bozmadı. Bozmadı. Şu duvarda yeni bir çizim görüyorum abi. Duvarda değişik şeyler oluyor. Şu var. İki başlı bir inek var. <laughs> Şunu çizmişler. Bir elinde balta var. Ağaç kesen bir adam gibi bir şey. İrtibat kurduk. Ordular orada bir yerlerde ve bizim için geliyorlar. Artık tek yapmamız gereken şey sabırla beklemek. Sıkıcı bir sesi olan asker bu konuda çok net konuştu. Yardım geliyor. Sadece onlardan gelecek talimatları beklememiz ve radyomuzu açık tutmamız gerekiyor. Abi, hasta, bunlara bakacağız. Yorgun ve hasta. Aç ve susamış. Peki. Köşedeki dükkan hala ayakta mı diye dışarı kısa bir süreliğine göz atmaya karar verdik. Tam dışarı adım atacaktık ki karanlıkta bir hırıltı duyduk ve birkaç metre ötemizde bir çift vahşi göz belirdi. Ne yapacağımızı karar vermek için çok kısa bir süremiz var. Vurun abi. Vurun abi. Ordudan yeni talimatları bekle. Okey abi. Tüfeğimiz var, vuralım. Vurduk. Peki harcasa mıydık? Kurşunumuz var ama hala. Güzel. Silaha da bir şey olmadı. Abi acil ilaç bulmamız lazım ya. Tüfekle hızlıca ateş etmek bizi karanlıkta dikizleyen o yaratığı korkutmaya yetti. Hatta belki ölmüştür bile. Onu bir daha görmedik. Abi bunlar sıkıntılı be. Yorgun, susamış. Su ver abi. Timmy'de bir sıkıntımız yok. Aha! Günlük kaynak sayımızı yaparken bir çorba konservesinin eksik olduğunu fark ettik. Daha dün burada olduğuna yemin edebiliriz. Bu sadece bir anlama geliyor. Aramızda bir çorba hırsızı var. Artık geriye sadece suçlunun kim olduğunu bulmak kalıyor. Neden birini seçmek zorundayım? Kim içtiyse içti abi. Seçmek zorunda mıyım? Bence zorunda değilim abi. Kimseyi suçlamıyorum abi. 20. gün. Aa, kadının rengi düzeldi. Aa. <laughs> Kadın iyileşiyor. Değerli çorbamızın başına ne geldiyse geldi. Bu konunun üzerinde fazla gitmemeye karar verdik. Sadece bir konserve için bu kadar olay yaratmaya ve tartışmaya gerek yok. Ayrıca bunu yapanın kim olduğunu anlamak için yeterince delilimiz de yok. Belki de sayım sırasında bir hata yapmıştık. Asla öğrenemeyeceğiz. Ama eğer biri onu çaldıysa bu sırla birlikte ölecek. Aa, hastalığı geçti. Yorgun sadece. Çok iyi. İşte bu ya. Güzel. Sığınaktaki dolaplardan biri biraz sallandığı için yeni bir yuva bulmak amacıyla onu dışarı çıkarttık. Bu esnada gizli bir kapı keşfettik. Nereye çıkıyor acaba? Hiçbir fikrimiz yok. Hadi öğrenelim.
Gizli bir kapı keşfettik. Tamam abi, sadece el feneriyle gidelim ya. Ya oğlum çok riskli ya. El feneri ya. Ne olabilir ki? Ya da silah ya. Bir şey çıkar abi. Silahla gidelim ya. Aynen. Elimizde silah, ne olur ne olmaz. Abi bak ateş ettik. Vallahi vurduk bir şeyi. Tamam, neyle gittik abi? Gizemli odanın içine hiçbir şeyin üzerimize atlamamasını sağlamanın en iyi yolu kapıyı sertçe açıp ateş etmek olduğunu düşündük. Toz bulutu dağıldığında operasyonun sonucunu gördük. Oda boştu, sadece duvarları vurmuştuk. Ve sekip üzerimize gelen bir merminin kıl <gasps> Oo. Hiçbir sıkıntısı yok. Bir tık susamış. Tamam. Bir dakika. Bugün bir ziyaretçimiz vardı. Gelen kişi aşırı neşeli, kızıl saçlı bir kadındı ve yanında da suratsız, paralı asker kılıklı, muhtemelen kadının koruması olan biri vardı. Kadın bize bir tüccar olduğunu söyledi ve yanında getirdiği şeyleri büyük bir hevesle gösterdi. Mermi karşılığında bu, çanta karşılığında istemiyorum abi. Ya hayır. Mermiyi vermem. Çantada abi, gerçi çantayı verebilirim ya. Çantayı verebilirim abi. Ama içinde onun bir şey var mı acaba? Çantayı açtık diye hatırlıyorum ben. Eline çanta versem lan daha çok şey getirebilir mi? Vermiyorum abi. Vermiyorum abi. Hiçbirini vermiyorum. İşime yarayacak bir şey yok. Ama işte biri ne bir şey olursa korkuyorum ya. Ne? O acayip neşesi nedeniyle onu reddetmek oldukça zordu. Ama bunu bir şekilde başardık. Kadın biraz hayal kırıklığına uğradı ve bizi tuhaf bir silahın çizimlerini satmaya çalıştı. Bunu da reddettik. Zaten burada silah yapacak herhangi bir aletimiz yok. Ted çok uzun zamandır dışarıda ve hala dönmedi. Geri gelmeyeceğinden korkuyoruz. Abi Ted öldü deme. Ted öldü deme bir dakika. Abi Ted öldü deme. <gasps> Ted ölmüş olamaz ya. Abi hayır ya.
Hayır, niye ölüyor ki bu adam? Bu ses neydi? 4 nola giden bir at mı? Hala hızlı kapıya gittik ve karşımızda bir orta çağ panayırından çıkmış gibi görünen iki adam vardı. Sesin nereden geldiğini anladık. İçlerinden biri elindeki iki taşı sürekli olarak birbirine vurup at sesi çıkarırken diğeri de zıplayarak bir birinci taklidi yapıyordu. Biz antika bir fincan aradıklarını, bize antika bir fincan aradıklarını ama yollarını kaybettiklerini, eğer bir haritanız varsa ve ona bakmak izin ver. Abi haritaya adam verdik ki. Ted'le birlikte gitti. Adam öldü herhalde ya. Sonuçta biri dışarı çıkacağına göre. Aa, buraya bir tane adam çizdiler. Boş su şişesi. Aga be. Babam ya bu kadar basit ölmemeli be. Onları kibarca reddetmeye çalışsak da konuklarımız bariz bir biçimde alındılar. 4 nala uzaklaşırken <laughs> tahtadan kılıçlarını havada sallayıp meyve çalılarını kesmek hakkında bir şeyler söylediler. Kafalar tamamen gitmiş. Timmy çok aç. Buna yemek veririz ya. Sıkıntı yok da. Dışarı kim gitsin? Çocuğu gönderelim ya dışarı. Aa! Bir dakika, nasıl? Ha, eline çanta verince diğer elleri açılıyor. Ben bunu niye keşfedemedim ya? Oha. Hacı çocuğun eline baltayı da verelim. Yok ya, kadın gitsin o zaman. O zaman kadın gitsin abi. Bir eli de boş. Oğlum giderse hepsi gider bak. Aynen. Hacı be, çanta çok iyi bir şeymiş. Adamı boşuna şey yaptık ya. Öldürttük. Tüh. Çocuk kaldı bir başına. Ne yapacağız? Timmy artık aç değil. Çocuk su mu içecek? İçsin abi. Bugün kapıda bulduğumuz not hepimizi çok şaşırttı. Kimin yazdığı belli değildi ama bir süredir bizi izliyorlarmış ve bizim düzgün insanlar olduğumuzu düşünüyorlarmış. Tanışmak için bu gece bir buluşmaya silahsız sadece bir kişi göndermemizi istiyorlar. Birini göndersek mi? Gitsin ya.
Gitsin gitsin, çocuk gitsin. Çocuk da gitsin. Kimse kalmadı içeride. 25. gün. Anam çocuğun saçları uzadı. <laughs> Önünü göremiyor lan. Doğruymuş. Hepsi doğruymuş. Gerçekten de bizim gibi başka insanlar da varmış. Randevuya silahsız olarak ve zamanında gittik ve dost canlısı bir felaketzedeler grup tarafından karşılandık. Grubun lideri bir adam ile onun ikiz kız kardeşiydi. Birkaç soru sordular ve bağlantı halinde olacağımız sözünü verdik. İyi, bir sıkıntımız yok. Bu davarların... Ne? <laughs> Davar diyor okudum lan bu. Bu duvarların içinde güvende olabiliriz ama ilgilenmemiz gereken başka sorunlar da var. Hiçbirimiz doğru düzgün uyuyamıyoruz. Bu durumlar en kısa sürede ilgilenmemiz lazım. Aksi takdirde gerçek bir tehlikeyle, mesela Marslı uzaylılar <laughs> Mars uzaylılarıyla karşı karşıya uyuyakalabiliriz. Tamam. Oradan yeni talimatlar bekliyoruz. Herhangi yapacak bir şeyimiz yok. Devam. 26. gün. Çocuğun saçları iyice uzadı. Kadın inşallah gelir ya. Semptomlarımızı cesurca görmezden gelerek en azından 1-2 saat uyumaya çalıştık. Şansımız yaver gitmedi. Eskisinden daha yorgunuz. Şu anda ve yakında yüzleşmemiz gereken başka sorunlar da var. Umarız esneme seslerimiz <laughs> yağmacıları kaçırmaya yeter ve bizi radyasyon hastalığından korur. Abi Timmy çok yorgun da ne yapayım be hocam sizin için? Ne yapayım? Üstü başı kir içinde bir tüccar omzunda aynı derecede çok pis bir çantayla bugün bizi ziyaret etti. Bize basit tek seferlik bir anlaşma teklif etti. Sadece bir çorba konservesi karşında çanta içindeki her şey bizim olacak. Ama çantanın içinde ne olduğunu göremezdik. Ver ver. Yemeğimiz çok ya. Bakacak insanımız da kalmadı anasını satayım. Ver. Belki güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Kedi. What the Neyse, kedi böceklere yarıyordu ya. Böcekleri falan şey yapıyordu. Kapı tüccarın arkasından kapanır kapanmaz çanta şiddetle sarsılmaya, <laughs> cırlamaya, benzer korkunç sesler çıkarmaya başladı. Dehşete kapılıp duvara yaslandık. Canavar nihayet çantadan çıktığında onun sadece kızgın bir ev kedisi olduğunu anladık. Bize tehditkar bir bakış attı ve hemen odanın bir köşesinde oturup kendini temizlemeye başladı. Tasmasında Shariko yazıyordu. Adı bu mu? Timmy biraz daha dinlenmeli. Su içmesi lazım. Bir şeyler yemeli diyor. Yorgun, susamış, aç, bitkin.
Hacı yani ne yapabilirim ya sizin için? Ordu yine yayın yapıyor. İlk iş olarak hayatta kalan tüm felaketzedelerin yerlerini tespit edilecekleri söylediler. Bir uçak ve akşam mahallenin üzerinden geçen bir keşif uçağı. Aa güzel. El sallayalım lan. Aynen. El feneri ile sinyal göndererek bulunduğun yeri belli et. Hallederiz reis. O iş bende. Çocuk yapar bu işi herhalde. Kadın da inşallah gelir. Kadın da yok. <laughs> Şarikov'a bak. Her şey yolunda gidiyordu. Ama sonra el feneri çalışmaya başladı. Tam uçağa uzaktan gelen motor sesini duyduğumuzda onu düzeltmeye başardığımız için şanslıyız. Pilotun bizi gördüğünden oldukça eminiz. Bizi almaya gelecekler mi göreceğiz. Vay, halletmişiz. Yorgun, bitkin. Bir dakika. Bugün kendisini bir tüccar olarak tanıtan... Ha tamam. Abi iskambil karşılığında ben şey alabilirim ya. Ha? Yardım şey alabilirim. Vallahi iskambil karşılığında abi şey alabilirim ya. İnşallah verir. 29. güne geldik arkadaşlar. Ah, kadın geldi. Adam yok ya. Baba öldü. İyi, iki yarım çantamız oldu. Güzel. Güzel. Şimdi tuhaf adam bize şişe takılmış gizemli bir sosla kaplanmış hamam böceği kızartması satmaya çalıştı. Bu atıştırmalıklar son derece iğrenç görünüyordu. O yüzden teklifini geri çevirdik ama ondan başka bir şeyler satın aldık. Adam biraz hayal kırıklığına uğradı sanki. Tamam, sağ salim geldin hocam, okey. Eğitimli ve kültürlü insanlar olduğumuz için doğal olarak geçmişte tiyatroya çok gittik. Hatta sadece bir kez uyuyakaldığımız için kendimize <laughs> gurur duyuyoruz. Bugüne kadar gördüğümüz iki oyundan birinde oldu bu. Neyse, binayı bulmak kolay oldu. Ve içinde biraz kaynak aramaya başladık. Dekor olarak sadece şişe kullanıldığına bakılırsa oldukça sıkıcı bir oyun olmalı. Sahnede bulunan başka bir şey yoktu. İyi, 3 tane su bulmuşuz. Yakınlardaki otoparklara göz atıp yanıp kül olmamış bir araç bulmaya çalıştık. Maalesef işe yarar hiçbir şey bulamadık. Belki gelecekteki keşiflerde şansımız yaver gider. Timi sürekli uyuyakalıyor. Birkaç gün dinlenmesi lazım. Çok yorgun, çok bitkin. Ne diyorsun ya? Aç, yorgun, bitkin. Yemeğimiz bitiyor bu arada. Bir dakika çocuk. Çocuğa gerek yok. Ha, abi suyumuz çok da yemeğimiz bitiyor bu sefer be.
Yüzeyde ne olup bittiği konusunda hiçbir fikrimiz yok. Ya çocuk da sıkıntılı ya. Yorgun bitkin. Yorgun bitkin. Bu çeşitli eşyalarla dolu paslı bir el arabası taşıyan bir yabancı uğradı. Ha, takas. Kitap karşılığında su. Suyumuz var ya. Suyumuz var abi. Hiçbir şeyin karşılığında su alamam. Ya o kadar düşmedik. 30. bölümde oynayalım arkadaşlar. Son gün. Bakalım 30. günde başımıza neler gelecek. Dışarıya kimseyi göndermedim. Gönderemem çünkü çok yorgunlar. Takas teklifini reddettik. Umarım doğru tercih yapmışızdır ama tüccar bunu pek sevmedi. Abi yorgun, bitkin, aç, susamış. Bitkin, susamış. Çocuk dinleniyor ya. Çocuk dinleniyor abi. Yarın gönderirim ben bunları ya. Bir dakika. Neredeyse her gece sığınak kapısının çevresinde rakun benzeri çirkin, mutant bir hayvan dolaşıyor. Gizlice ona yaklaşmaya çalıştık ama kapıyı açtığımız anda zıplayıp kaçıyor ve gizleniyor. Ama iyi bir izci kitabını yanımıza almışız. İçinde bir kutu ve biraz iple basit bir tuzak kurma talimatları var. Etrafta boş bir kutu yok ama aynı işi görebilecek bir bavulumuz var. Kullanalım abi, inşallah bir şey olmaz. Bavul önemliymiş ya. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. 31. gün, bakalım ne olacak. Kedi? Ha, kedi burada. Bavul da burada, nice. Tamam, sıkıntımız yok. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Şu anda çıkan sosyal medyalardan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.